Evet, biz Ertuğrul'la bugün resim yaptık.
Ben
Değil mi Ertuğrul?
bakayım böyle.
Arabayı çizerken ben yardımcı oldum. Yani yardımcı oldum derken <laughs> yüzde yetmişini ben çizdim diyebiliriz. Boyama işlemlerini o yapıyor. Ve bir de ne yaptık anneciğim?
Bağla tabii ki. Bir de Ela ağaç şişe martı becek.
Bayrak yaptık.
Sonra şişe martını tetarepten iyice dörtüşen bütün yıkadım.
Bu ne Ertuğrul?
Dörtüşen.
Gökkuşağı. Bunu oğlum tek başına yaptı.
İmiş de bunu.
Evet, arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin Ertuğrul?
Evet.
Evet, dinleyelim o zaman.
Bakın ben şurada şurada su batıyor.
Ne yapıyorsun?
Su.
Su.
Yok. Çok
Elindeki ne renk kalem?
mavi.
Mavi.
E, bir tane en sevdiğim mavi, bir tane de en sevdiğim de e, neydi adı? En sevdiğim de neydi adı?
Bilmem hangisini seviyorsun? Göster bakayım.
Bir de bunu seviyorum, bunu seviyorum.
Peki onlar ne renk annem? Hatırla bakalım.
Bir iki tane yedi.
Evet.
Birisi de mavi.
Evet. Peki bu arabandakiler ne renk? Onları saymak ister misin bana?
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Renklerini saymak ister misin?
Saydım ya.
Bu ne, bu ne renk?
Şu mavi yürüyüşü şaşırıyor ama onlar başka dünyada yaşıyorlar.
Başka dünyada yaşıyorlar.
Ama onlar biraz yaralar. Biliyorsun. Artık ben büyüdüm, okula gideceğim.
Evet.
Tabii.
Sen kaç yaşındasın Ertuğrul?
Ben bilmiyorum kaç yaşında.
Sen bilmiyor musun yaşını?
Bir.
Aa,
Bir oldu.
bence beş oldun sen.
Beş.
Sen yaşını bilmiyor musun anneciğim?
Ben bir oldum. Bilmiyorum.
Bence sen şaka mı yapıyorsun Ertuğrul?
Sabah diyor.
Kardeşin bile iki yaşında anne.
Ben ite ben yatışayım.
Tamam. Larem kaç yaşındaysa sen de o yaşındasın o zaman, öyle mi?
Öyle.
Peki.
Bak. Aç da bitireceğim neredeyse.
Peki bitir bakalım.
Ta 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 ta.
Evet, bu bizim suyumuz.
Yol kenarında su var. Bu bizim arabamız. Ağacımız ve elmalarımız. Tabii ki bunların yapımının yüzde seksenini bana ait. Ama gökkuşağını oğlum yaptı.
Su atıyor gördüğünüz gibi. Canlılar su tutarlasın diye.
Neyler susuz kalmasın diye?
Canlılar su için diye suyu battım.
Canlılar. He.
Ben şimdi değil batacak.
Nehir yapacağım peki.
Değil. Niye? Deniz bat. Çok su batayım diye de canlılar su tutarlasın.
Peki arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin? Videoyu sonlandırayım.
Söyleyeyim. Hatta adını ne biliyor musunuz?
Ne?
Hayalimde şey yaşında diyorlar.
Evet. Larem geldiğine göre kapatalım.
Biri, birisi, birisi Enes, birisi Recep, birisi de Hamza.
Evet. Apartmandaki arkadaşlarımız.
Bir de başına baktı. Recep.
Recep'i saydım. Hadi biz veda edelim en iyisi anneciğim.
Nasıl? Neden?
Görüşürüz.
Dönüşünüz derim. Papatya da gidiyor.
Çünkü Larem geldi. Biraz da onunla ilgilenelim, olur mu? Hadi arkadaşlarına el salla.
Buraya. Hey şimdi ben seni çekeyim. Sen de buraya bir tane deyim ben. Deyim su işi burada, tamam?
Peki, tamam. Hadi sen arkadaşlarına el salla.
Evet. Baba şimdi anne silah. Hadi.